Sonbahar ve kış aylarının yıldızı bal kabaklı sütlü tatlı hazırlıyorum. Öncelikle dilimlenmiş bal kabaklarını tencereye dizdim. Üzerine şeker ekliyorum. Ben bu işlemi akşamdan yaptım. Sabaha kadar sulanması için bekledim. Ve ertesi günde pişmeye bırakıyorum. Kabaklar da piştikten sonra bir kenarda soğuması için bekletiyorum. Ve şimdi de tatlımın kremasını hazırlıyorum. Tencerenin içerisine toz şeker, nişasta, un ve sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Topaklanmaması için de bir yandan karıştırıyorum. Ve ocağın üzerine alıp kremayı kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra ocağın altını kapatıp içerisine tereyağı ve vanilya ekleyip pürüzsüz hale gelene kadar tekrar çırpıyorum. Tatlımın hazırlanma aşamasında kupların içerisine ufalanmış kakaolu bisküvileri yerleştirdim. Üzerlerine de ilk sıcaklığı geçmiş muhallebiyi ilave ediyorum ve kenarda soğumaya bırakıyorum. Diğer taraftan pişen balkabağı tatlısını blender yardımıyla püre haline getiriyorum ve soğuyan sütlü tatlımın üzerine püreyi eşit şekilde yayıyorum. Servis yapmadan önce üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Görsel olarak da lezzet olarak da şahane tatlım hazır. Özellikle mevsimindeyken bu hafif tatlıyı denemenizi tavsiye ediyorum.